Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars hesabımı göstermek istedim. E, böyle Crow var, Daryl var, Shelly var, Bull var, El Primo var, Tara var, Colt var, Penny var, Nita var, Gene var, Brock var, Dynamike var, Carl var, Jessie'nin e, bu, bu kostümü var. Rosa var, Barley var, Rico var, Jackie var, Poco var ve Edgar var arkadaşlar, bedava karakterimiz olan. Hemen şöyle bir aratalım arkadaşlar. Ee, yeneriz inşallah diye tahmin ediyorum ki yeneceğiz. Gibime duruyor. Ben de Crow'lu iyi oynarım. Harbiden diyorum, iyi oynarım ben. Selamünaleyküm kanka. Arkadaşlar şimdi şu Leon'u bizim alt etmemiz lazım. Tamam. Adam bizden gizli alıyor yükleri. Ben bunun şeylerini bitiririm ya. Sıksın öyle. Sıksın sıksın. Hasar veremeyeceğim. Ya ben Crow'la güzel oynarım dedim. Şimdi berbat oynamayayım. Ben sesini kısayım. Azıcık oyunun. Derken ölüyordum. Arkadaşlar bu arada telefonda kasıyor. Kusuruma bakmazsınız artık. Çok iyi bir telefonum yok benim. Kardeşim. Sıkma lan. Sıkma lan. Yoşit yoşit. Oğlum. Oğlum. Bak git oğlum. Gel lan buraya. Kırmızı jogli. Bir saniye. Bir saniye oradan vurdum. Aga kaç. Agam. Agam be. Beşinci olduk neyse. Artık ikimizi aldık. Güzel, nice. Nice ne ya? Büyük kutu mu aynen. Abi düşünsene videoda Leon çıkıyor ama bana Crow'lara Cin çıktı bir de üç bin kupada yani yuvaladım var hesabımı. üç bin kupada bana bunlar çıktıysa bir daha hiçbir şey çıkmaz diye tahmin ediyorum ben. Tara'yla da böyle oynayalım. Şöyle. Tara'nın bende mavi tarası var. Çok uzun zaman önüne almıştım. Ve arkadaşlar ben bu hesabı böyle bir ay olmuştur girmeyelim. Benim oranlarıma bakacağım arkadaşlar. Ama en son bana Crow çıkmıştı. Bir ay. Bir ayda oranın ne kadar yükseldi bilmiyorum. Oranın benim beş yüz, beş yüz elli birdi arkadaşlar. Şimdi kaç olmuş bakalım.
Ben beş yüz elli bir diye hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi yanlış falan çıkmasın. En iyi hatırladığım hesabı yapıyorum ben şu an. beş yüz elli bir yani. Gelsin arkadaşlar çakal. Orada bekliyor. Pusmuş bekliyor. Beleşçiler. Beleşçiler. Hadi hadi. Senin adayım. Hop şöyle al, çektim seni. Vurdum serseri. Orada okey. Aga be, hiçbir şey geçemedik. Arkadaşlar Tarayla ve Crow'la güzel oynuyor muyum? Yorumlara yazın. Yorumlar açabilirsem eğer. Kitlenmiş yorumlar. Karşı. Şu an arkadaşlar ben ikinciliği garantiledim. Hatta şu an aynen birinciliği garantiledim arkadaşlar. Birincilik demeyelim. İkinciyi şu an garanti. Şu ikisi birbirini öldürecek zaten. Sonra ya ikinciyiz ya birinciyiz. Veya üçüncü de olabilir şu an. Allah bilir onu yani. Ama ben ikinciliği garantilediğimizi düşünüyorum yani şimdi. Şu koltuğu Abi birinciyiz. Çok çok rahat. Birinci miyiz? Uf, tamam birinciyiz. Arkadaşlar bak ben her videomda istiyorum arkadaşlar. Bakın ben her videomda istememe rağmen hiç like gelmiyor. Hiç abone de gelmiyor. Arkadaşlar benim bir kuzenim var. Ben onun kanalına aboneyim. Ama benim kanalıma abone değil. Ben o yüzden onu şu an çok dargınım arkadaşlar. O kuzenimle zaten ben küseceğim. Küsüz de zaten. Ben niye küseceğim? Bir yerde Edgar'la savaş topu girmemiz yok mu? Var. Edgar'da ben hiç oynamamıştım. Yeni aldım. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Kardeşim, kardeşim ölmedim. Şekilli gol mü? Ne geliyor? Şekilli gol mü geliyor? Hop şöyle kardeş. Şeklimizi de şeklimizi de gösterelim bitti de kardeş. Diyoruz. Arkadaşlar eğer topu bir almazsa üstüne zıplayacağım topun. O ölecek zaten orada. O da ölecek. Hop şöyle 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 topun arkasından gidelim şuraya. Hop güzel pas. Duvardan sektirip de çok güzel pas attı. Hadi oğlum gir artık oğlum. Oradan da attım arkadaşlar. Artık bir like'ınızı alırım yani. Mükemmel oyun. Mükemmel gameplay. Kardeş.
Arkadaşlar benim de eskiden Brawl Stars hesabım vardı. Ama ben üç tane hesabımı maalesef çaldırdım. Arkadaşlar bir olay var. Ee, hepsini sıraya anlatıyorum. Da benim Leon'lu, Spike'lı, Sandy hesabım vardı. Hepsini de kaybettim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şey Arkadaşlar benim e, dört tane hesabım vardı. Birinci ana hesabım Sandy hesabım hala duruyor. Leon'lu hesabım çalındı. Bir adam dedi bana işte sana seksen taş alayım mı dedi. seksen taş dedim arkadaşlar, ben adamın YouTube hesabı da varmış. iki yüz elli bir abone. Çok fazla değil yani, iki yüz elli bir abone. Arkadaşlar dedim YouTube kanalıma bak dedi, inanmıyorsan dedi. Çocuğun da videoları var böyle iki yüz elli tane, üç yüz elli tane falan. Dedim verdim abi hesabı, gitti çaldı. Videodayım dedi. O Leon hesabım ondan çalındı. Spike hesabımı ben kendim kaybettim arkadaşlar. Gmail'ımı kaybettim. Öyle. Bu videoda böyleydi yani. Anlattım başından geçenleri. Brawl Stars gameplay de çektik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.